Çavdar'da bir hayvan çiftliği kurulmuştu. Bundan 3-5 yıl önce, tam zamanını hatırlamıyorum. Mesudiye gazetesinde okudum. Çok mutlu oldum. İlk yaptığım şey neydi biliyor musunuz? Hemen telefonu elime aldım. Oradaki telefonu aradım. Karşıma bir beyefendi çıktı. Ben dedim, öncelikle sizi kutluyorum. Büyük cesaret göstermişsiniz. Hayvancılıkla ilgili bir şirket kurmuşsunuz, Çavdar AŞ diye. Çok mutlu olduğumu söyledim. Ve sizlere katılmak istiyorum. Beni de ortak olarak alır mısınız dedim. Bu çiftliği kurmadan önce. Bana şöyle bir cevap verdiler. Biz Çavdar Köyü olarak 52 yatırımcı bir araya geldik. Çavdar'ın dışında hiç kimseyi şirkete almıyoruz. Ben bir Mesudiyeliyim. Köy olarak bakmıyorum. Ben Fiyez Köyü, Dursunlu Köyü, efendim işte Çavdar Köyü, Yeşilce diye bakmam ben. Mesudiye'ye bütün olarak bakıyorum ben. Yani büyük sermaye, ya bazı sermayeleri bir araya getirmiş olsaydık daha ciddi finansman yaratabilirdik. Bu çiftliklerin bir de şehir ayağı olurdu. Var mı şehir ayağı? Yok. Ürettiğini satabiliyor musun? Hayır, satamıyorsun. Yani bizimki biraz kısır kalmış. Anlatabiliyor muyum? Netice itibariyle büyüyememiş. Bu bölgeyi seçme sebebimiz doğduğumuz topraklar. Dedemiz, babamız burada büyüdüler. 150 yıllık bir geçmişimiz var burada. Bazı olanakların daha olumlu olduğunu düşünerek buraya geldik. Ama tabii kazın ayağı öyle değilmiş. Biz burada 2 yılda bunu anlamış olduk. Pişman değilim. Mutluyum. İyi ki buraya gelmişim. İyi ki bu yatırımı yapmışım. En azından Dursunlu Köyü'nde ve civar köylerde tüm çiftçilere örnek olmaya çalıştım. Çiftçilik aslında çok pahalı bir iş. Anlatıldığı gibi de değil. Ben 2 yıldır yaşıyorum, zorluklarını da gördüm. Gerçi devletin bazı konularda destekleri var. Gerçekten destekliyorlar, yardım da ediyorlar, para da veriyorlar. Ancak olumsuz kullanıldığı için bu yatırımlar sonuç fiyaskoyla sonuçlanıyor. Çiftçilerde öyle bir ego var ki küçük olsun benim olsun. Ya benim olmasın, bizim olsun. Hangi çiftliğin şartları uygunsa biz oraya katılalım. Beraber hareket edelim. Neticede birlikten güç doğar. Kendi ürettiğini de satamıyor. Mağdur oluyor.
Mesudiye'ye 6 yıl önce geldim.
Ondan bir 6 yıl önce de yine Gölköy'de görev yapmıştım. Sınır ilçe olduğu için oradan biraz aşinalığım vardı. Mesudiye zaten Ordu ilinde apayrı bir özelliklere sahip ilçe. 140 bin dekar mera alanına sahip. O yüzden büyükbaş ve küçükbaş hayvancılığa çok uygun bir bölge. Tarlaların, özellikle tarıma uygun olan arazilerin atıl vaziyette kaldığını gördük. Biz de bunu biraz canlandırabilir miyiz diye özellikle üreticilerimizin önerilerini dikkate alarak, yani daha doğrusu onlardan gelen talepler doğrultusunda projeler geliştirmeye çalıştık. İşte ondan sonra bitki örtüsü çok çeşitli. Şimdi Mesudiye'nin genel bir özelliği, yani hem Karadeniz iklimi hem karasal iklim, özellikle Yeşilce bölgesi bir sınır bölgesi olduğu için zenginlik bir o kadar daha artıyor.
Yatırım ve yatırımcı bir arada olması gerekiyor. Yatırımcı buraya nasıl gelecek? Önce altyapıyı görmesi gerekiyor. Altyapı var mı? Altyapı yok. Önce siz gerekli şartları olgunlaştıracaksınız. Mülkiyet sorununu çözeceksiniz. Yatırımcı mutlaka buraya gelecek. Çünkü böyle bir coğrafya hiçbir yerde yok.
Bir kere kesin inancım bu bölgenin kalkınması için hayvancılığın bir numaralı sektör olduğuna inanıyorum. Bundan asla vazgeçmiş değilim. Ama son 10-15 yılda başka bir özellik bunun yanında ön plana çıkmaya başladı. Bu da bu bölgenin bana göre turizm potansiyeli.
Türkiye'nin nasıl şimdi Marmaris, Bodrum, işte Ege bölgesi, Akdeniz bölgesi, Kapadokya turizm açısından ileride ise yani bir 20 yıl, 30 yıl sonrasında turizmin göz bebeği, merkezi bu bölgeler olacak. En önemli merkezlerinden birisi de Mesudiye olacak.
Bozulmamış ve son derece güzel çağlayanlarıyla, yaylalarıyla, Keyfalan Yaylası başta olmak üzere değişik obaları da olan yaylalarımız var. Dolayısıyla burada 3 ay değil 12 ay Ordu diye başlattığımız çalışma aynı zamanda Yeşilce için 3 ay değil 12 ay Yeşilce gibi de ele alabiliriz.
Şimdi Yeşilce, Yeşilce ve Yeşilyurt olarak iki mahalleden ibaret. 1950 yılında belediye olmuş. O zaman Ordu'nun 7. belediyesi. Yani çok eski bir yerleşim yeri.
Şimdi kültürü tanıtma yönünde gerçekten biz burayı, ilkokul binamız burası. 1966-67 öğretim yılında açıldı.
1986 yılında kapandı ve 2016 yılında buranın önce onarılması gerekiyordu. İşte Durmuş Ercesu adını verdiğimiz bir büyüğümüz, Allah rahmet eylesin, makine mühendisi, Almanya'da bir trafik kazasında kaybettik. Eşi buranın onarımına büyük bir katkı sağladı. Vatandaşların ve derneğimizin de katkısıyla lojmanı, burayı ve onardık. Tabii bu onarım yapılırken ben de Dünden Bugüne Yeşilce Yeşilyurt adlı bir kitap, eser hazırladım. Burada Yeşilyurt'un tarihi, kültürü, gelenekleri, görenekleri, soy ağacı hepsini bir kitap haline getirdik. Onların bir kısmını kültür kısmında sergiledik. Daha sonra dedik iki tane müze yapalım ve tarım aletlerini topladık. Ev aletlerini, ev araç gereçlerini topladık ve bir müze haline getirdik. Onun içinde bir de burada tüm yazılı hale getirdiğimiz için, sözlü kültürü yazılı hale getirdiğimiz için de kalıcı olduğunu düşünüyorum. Vatandaşlarımız da buraya sahip çıktılar. Çünkü burada herkesin bir atasını görür. Kimler geldi, kimler geçti köşesinde burada yaşamış, vefat etmiş tüm insanların resimleri var, anıları var. Ve halkımız da ilgi gösteriyor. Mesudiye çevresinde örnek bir kültür merkezi.
İnsanların gelip burada bir şeyler yapması lazım. Buna bağlayarak kendi oğlum benim Pekin'de yaşıyor, Çin'de yaşıyor. Bir gün oğluma dedim ki ya sen dedim benim Mesudiye'ye sevdiğim gibi, Mesudiye'ye ilgi duyduğum gibi sen niye ilgi duymuyorsun? Baba ben de senin kadar Mesudiye'yi seviyorum ama benim orada hiçbir hikayem yok. Ben Ankara'da doğdum. Siz oradaki insanların, yeni neslin, daha sonraki kuşakların orada hikayeleri oluşabilecek işler yapın. O beni oğlum bana o konuda bir ders vermişti. Dolayısıyla buraya gelen, dışarıdan gelen insanların hikaye yazabilecekleri mekanlara ve ortamlara ihtiyaçları var.
Mesudiye ve çevresini gezmeye gelen bir turist buraya uğradığında, mesela Yeşilyurt'a uğradığında, bu anı evine geldiğinde eminim çok şaşıracaktır. Çünkü burada bir kent hafızasını görecek. Bir çay ikram edilecek, yöresel yemekleri görecek. Buradaki şarkılar, şiirler, yeme içme kültürü, düğün ritüelleri, geçmişte öne çıkan isimler, bunların hepsini bulabileceği bir kent hafızası mekanı aslında burası.
Orada bizim işte fırında hiçbir eksiğimiz yok. Fırında eriştesinden tutun makarnasına bütün hepsini dernek ve yine toplum, sivil kuruluş, imece usulü.
Paşabahçe Şişecam'dan emekliyim.
Tabii yıllar sonra buraya dönüş yaptık emekli olduktan sonra. Buradayız. 6 ay burada, 6 ay İstanbul'da. Böyle zamanımızı geçiriyoruz. Ve memnunum da. 5-6 senedir devamlı geliyoruz. Çocuklarımız için de iyi. Burada doğal hepsini götürüyoruz, yiyeceklerini. Her istedikleri oluyor burada.
Ama arka planında yüksek, yüksek bir farkındalık, birikim, heves, bir şeyler üretme, bir şeyler yapma ve buradaki insan hayatının standartlarını yükseltme eğilimi var. Turizme bakışları da çok olumlu.
Mesudiye'de kırsal turizmin gelişip gelişmemesiyle ilgili projemizde yerel halkın algısını da ölçmek istedik. Bunu biraz Mesudiye'nin toplumsal yapısına da uyarladıktan sonra da dolaşıma açtık ve 883 katılımcıdan anket görüşü topladık. Anketimizde turizmin pozitif ve negatif etkileri hem de iktisadi, sosyal, kültürel ve çevresel olmak üzere soru tipleri vardı ve bunlardan katılımcılara algılarını skorlamalarını istedik. Kadınların yani erkeklere nazaran turizmin pozitif etkileri konusunda daha iyimser olduklarıydı. Başka bir önemli sonucumuz ikamet yapısıyla ilgiliydi. Bilindiği üzere Mesudiye'den çıkan kesimlerin bir bölümü 6 ay orada yaşıyor, 6 ayda İstanbul ve Ankara'da ya da büyük kentlerde. Bunu sorularımıza dahil etmiştik biz ve gördüğümüz sonuçlardan biri de İstanbul'da yaşayan kesimlerin Mesudiye'de mukim, yani Mesudiye'de yaşayan kesimlere nazaran turizm konusunda daha iyimser olduklarıydı.
Kırsal turizmin bölgeye olan etkileri konusunda yaş da bizim için çok önemsediğimiz bir değişkendi. Yine burada çok önemli sonuçlara ulaştık. Özellikle kırsal turizmin bölgeye olan ekonomik etkileri konusunda gençlerin, yani 18-25 yaş grubu arasında olan gençlerin bu konuda daha olumsuz bir algıda olduklarını gördük. Yine turizmin bölgeye olan sosyal etkilerinde özellikle sosyal ve kültürel mirası koruma konusunda da gençler burada şüpheli yaklaşıyor. Yine aynı zamanda da çevresel olarak etkilerinde de turizmin doğal kaynakları koruması konusunda da gençlerin bu konudaki algıları daha düşük çıktı, daha negatif çıktı.
Bahsetmek istediğim üçüncü önemli bulgu ise yöre halkının herhangi bir farklılık taşımadan iktisadi olumlu etkileri sosyal ve çevresel olana heba etmemek gerektiği konusundaki vurgusuydu, algısıydı. Bu önemli. Turizmin getireceklerini bölgeye iktisadi olarak önemsemekle birlikte sosyal olandan yahut çevresel olanın kaybedilmemesi gerektiğine inanan bir yerel algı olduğunu tespit etmiş durumdayız.
Dolayısıyla buraya olan yapılacak olan yatırımların bir değişimi sağlayabilmesi için gençleri ikna etmeleri gerekiyor. Çünkü gençlerin Bu dışarıda bırakıldığı bir politikanın gerçekleşmesi mümkün değil.
Kadınlar çok istekli, çalışma yapma arzusu olan bir gruptu. Fakat şimdiye kadar fırsat bulmamışlardı. Şimdi 18 tane kooperatif oluşturduk. Ve ayrıca da İstanbul'da da Ümraniye'de Mesudiye ürünlerinin olduğu bir satış mağazası da kurduk. Dolayısıyla burada kendi kabuğunu kıran ve aynı zamanda dışa açılan bir Yeşilce'yi, Mesudiye'yi oluşturmak amacımız.
Bir Mesudiye kadar daha fazlası belki bugün İstanbul'un çeşitli semtlerinde oturuyor vaziyette ve bunlar aynı zamanda bölgeleriyle de doğdukları yerle veya nüfusa ait oldukları bölgeyle de sürekli irtibat halinde olan bir yerleşim yeridir.
Dedik insanlar köyü burada da yaşasın diye dışarıdaki panoları, bilmiyorum resimleri almışsınız herhalde. O panoları köye gidip yaşıyorken, burada otururken, işte çay içerken, sohbet ederken, oyun oynarken o havayı burada da yaşasın diye burada bir o havayı yaratmaya çalıştık.
Dedim ki Aslan sana ben kitap göndereyim, burada bir kütüphane oluşturalım. Göndermeye başladım. Nereye koyacağız? Bizim bu köydeki caminin altında eski Rumlar tarafından inşa edilmiş olan bir kilise vardır. O caminin altındaki o alan boş idi. Terk edilmiş, içinde su olan, kir olan falan filan bir yer. Dedim ki burayı bize köy hükmü şahsiyet olarak verir misiniz? Bir anlaşma imzaladık, bir kira mukavelesi imzaladık. 49 yıllığına benim yapabileceğim, yani orada kuracağım kütüphaneye onlar orayı verdiler. Ben de bugün kurultayda orayı Mesudiye'de inşa edilecek kültür merkezine devretmeye niyetim olduğunu söyledim. Bakalım orası artık o kitapların çok önemli bir kısmı kurduğum vakfın mal varlığını oluşturduğu için onu nasıl yapabileceğimi bilemiyorum. Vakfa ait kitaplar. Ama benim bildiğim Türkiye'nin en zengin kütüphanesi doğmuş oldu orada.
Ben kendimi Trakyalıyım ama bir Mesudiyeli olarak hissediyorum. Çünkü oranın fahri hemşerisiyim. En verimli yıllarım Mesudiye'de geçti. Güzel anılarımız var. Kızım orada doğdu. İkinci kızım Ordu, Mesudiye doğumlu. Dolayısıyla biz kendimizi Ordulu Mesudiyeli hissediyoruz. Bir kaymakam, bir idareci mutlak suretle görev yaptığı yere gidebilecek yüzü olması lazım. Benim de <laughs> çok rahat bir şekilde Mesudiye'ye gidecek yüzüm olduğunu düşünüyorum.
Mesudiye'ye bakıyorsunuz, bakın her türlü yeşilin her tonu var. Sessiz bir ortam. İnsanlar artık o stresten, yoğun nüfustan kaçarak böyle sakin yerleri arıyorlar. Ama gittiklerinde de işte doğal güzellik, bakın gece uyuyorsunuz, rahat uyuyorsunuz.
Çocuklar gelecekler diyorum. Onların yemeklerinin hazır olması lazım diyorum. Kahvaltıların hazır olması lazım diyorum. Ve inanır mısınız, saatimi kuruyorum ve saatimden önce kalkıyorum. Yani öyle bir duyguyla, severek, mutlu olarak, mutluluk hissederek bunu yaşıyorum.
Burası hayatın durduğu ve başladığı yer gibi geliyor bana.
Özgür, yani insanın kendini özgür hissedebileceği tek bir yer varsa bence burası yani.
Mesudiye kültürünün geleceğe taşınmasını sağlayacak insan gücü şu anda var. Ama 20 yıl sonra bunlar yok olabilir. Mesela o geçmiş gelenekleri bilen ve geleceğe taşıyacak insan o kuşağı 20 yıl sonra bulamayabiliriz. O nedenle tam zamanıdır böyle bir girişim için.
Zaten memleket zor halde. Hele hele şu ileriki zamanlarla ilintili bir proje olduğu için veya olabileceği için emekleriniz de var. Sağ olun, uğraşıyorsunuz.
Yani ya umarım semeresini görürsünüz. Güzel de bir katkı koymuş olursunuz. Lakin zor. İşimiz zor. Bizim de zor. Projeyi yapan insanlar olarak sizin de işiniz zor. Ama her şeye rağmen gelsinler, biz buradayız.